Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Yeleleri alevden al bir ata binmiş. Aşıyor yüce dağları, engin denizleri. Altın saçları dalgalanıyor rüzgarda. Işıl ışıl yanıyor mavi gözleri.
Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Yanmış yıkılmış savaş meydanlarında. Destanlar yaratıyor cihanın görmediği. Arkasından dağ da ordular geliyor, her askeri Mustafa Kemal gibi.
Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Gelmiş geçmiş kahramanlara bedel, hükmediyor uçsuz bucaksız göklere. Al bir ata binmiş yalın kılıç, koşuyor zaferden zafere.
Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Ölmemiş bir Kasım sabahı. Yine bizimle beraber, her yerde. Yaşıyor dört köşesinde vatanın. Yaşıyor damar damar yüreklerde.
Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Altın saçları dalgalanıyor rüzgarda. Mavi gözlerini ışıl ışıl görüyorum. Uykularıma giriyor her gece, ellerinden öpüyorum.
Bugün yaşıyorsam, güler yüzle emin, tertemiz gökler altında, dağların denizlerinle dost, toprağında dolaşıyorsam, ümitli, memnun ve rahat, gecem gündüzüm hürse, damarlarımda kanım, tenler içinde canım, korkusuz yürürse, bulutlarımdan gözyaşı yerine rahmet dökülürse, ekmeğim, suyum tatlı, toprağım da türküm de bereketli, rüzgarlarım alabildiğine hürriyetliyse, bacamda tütünüm tütüyor, ölülerim huzur içinde yatıyor, ağacım dal sürüyor, boy atıyorsa, görüyor, biliyor, inanıyorsam, keyfimce gülüyor, keyfimce ağlıyorsam, dün yokken bugün varsam, sendendir, sendendir Atatürk.
Yıl bin dokuz yüz otuz sekiz, bir Kasım sarılığı sarmış yurdu. Herkeste bir telaş, bir üzüntü. Rüzgarlar şaşkın esiyor, gözlerde yağmur gibi yaşlar. on Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz. O sabah gök karardı birdenbire, kuşlar kanat çırptı, yaprakları döküldü ağaçların. Dilim varmıyor, diyemiyorum. O gün bir yiğit öldü dediler. Ölümleri yenen yiğit, ölmezliğe eren yiğit. Duydum, inanamadım, duymaz olaydım. Mustafa Kemal'di adı.